Şimdi bir adım ileriye gidelim. Beta kuşağına bakalım. Beta kuşağı da aslında 2024-2025'ten itibaren doğacak olan çocuklardan bahsediyoruz. Şimdi bundan sonra zetalar vesaire, tabii insan merak ediyor hani ne gelecek diye. Dediğim gibi en son omega kuşağına kadar gittim. Şimdi bu yapay zekanın hakim olduğu bir dünyada büyüyen çocuklar geleceği nasıl şekillendirecekler? Düşünceleri, eğitimleri ve etkileşimleri nasıl olacak? Mesela bu bir soru ve bu sorunun yanıtlanması lazım. Bilginin yalnızca erişilebilir değil, aynı zamanda üretken olduğu bir dünya hayal edin. Şu anda mesela bilgi erişilebilir. İnternetle beraber herkes için, değil mi? Eskiden benim de arkada kütüphanede ansiklopedilerim var. Ansiklopediye bakıyorduk, kütüphanelere gidiyorduk. Yani offline bir şekilde bu araştırmaları yapıyorduk. Bilgiyi edinmek için çaba sarf etmemiz ve bilgi sahibi insanlara ulaşmamız gerekiyordu. Ama şimdi kendimiz de bilgiyi edinebiliyoruz. Bu çocuklar bilgiye yalnızca erişemeyecek, onları üretebilecek de. Yani bu üretken yapay zeka ile birlikte beta kuşağından bahsediyorum. Yapay zeka destekli sesli asistanlar sorularını yanıtlıyor. Onun tarafından oluşturan, yapay zeka tarafından oluşturan hikayeleri dinliyorlar. Ve yine yapay zeka tarafından hayali ev arkadaşları ve belki de işte o geçenlerde size gösterdiğim robot gibi robot oyun arkadaşları onlara eşlik ediyor. Ve yapay zeka tabanlı ev araçları. Yine göstermiştim mesela bir buzdolabı yapay zeka bağlantılı. Bütün sizin besin alışkanlıklarınıza göre son kullanım tarihleri, oradan tarifler, işte veganlara göre ayrı, daha farklı beslenme alışkanlıklarına göre ayrı diye. Böyle bir şey ve tabii ki ödevlerini yapmasına yardımcı olması vesaire. Hatta kullanılmıştı ya bu Bard'ın değil de Google'daki şey neydi? Geçenlerde anlattım yeni şey yayınladı diye. Orada bir eğitim videosu gösterdiler ya çocukların eğitiminde de bu nasıl kullanılacak diye. O mesela bazılarını da manipüle etmişler tabii ki. Betalar 2020 ile 2040 yılları arasında. Yani şimdi 2040 yılı dediğimiz zaman uzak gibi geliyor ama yıllar da çabuk geçiyor. Şimdi bu grupları şekillendirecek makro faktörleri bizim anlamamız lazım. Çünkü eğer bunları anlarsak gelecekteki ihtiyaçlara daha iyi hazırlanabiliriz. Onları destekleyecek yenilikler yapabiliriz. Bu yenilikler her anlamda, yani politik yenilikler de gerekiyor. Bir sistem değişimi ihtiyacı var dünyada. Ekonomide de bir değişim ihtiyacı var ki zaten o kendi içerisinde o hani kapitalizm belki başka bir şeye evrilebilir. Bir sonraki aşaması şey olarak baktığımızda internetin bir sonraki versiyonuna Web 3 diyoruz ya, belki de burada da bir sonraki versiyon gelir ama kesinlikle şu anki şekilde gelmeyeceği, burada yeni yaklaşımlar, yeni belki teoriler üretilmesi gerektiği çok açık. Üretken zeka bunların parmaklarının ucunda. O zaman bu sonsuz bilgi dünyası eleştirel düşünmeye onlara teşvik edecek diyor buradaki akademik yazıda.
Bu eleştirel düşünce konusu critical thinking. Bakın ne kadar güzel T ve H arasındaki şeyi yaptım. Bir de diyorsunuz ki İngilizce'de hiç telaffuzun çok kötü. <laughs> Bu eleştirel düşünme konusu geleceğin önemli yeteneklerinden biri diye anlatıyorduk. Artık o geldi. Yani bu eleştirel düşünceyi siz kendinize yerleştirmeniz lazım. Ne demek bu? Aslında neden sonuç ilişkisi kurmak. Yani temel mantık konuları. Bir şeyi düşünebilmek ve onu kafada ayrıştırabilmek, belki bir şeyle ilgili sentezleyebilmek. Eleştirel düşünce için yine tabii ki bir altyapı, bir bilgi şeyi gerekiyor. Yani hani hiçbir şey ama şu anda bütün araçlar var. Girip şeye sorduğunda o da sana bir bilgi veriyor. Mesela en basitinden orada aldığın bilgi acaba doğru mu diye kontrol etmek de bir eleştirel düşünce türüdür. Ya mesela şimdi az önce Erbay Barda sordu galiba bu genç YouTuber'ın şeyine, sayısını, abone sayısını. Onun verdiği rakamla şimdi girdik real time canlı yayında baktık. Arada 1 milyonluk bir fark var. Şimdi bunu kontrol etmiş olmak, bu çeki yapmak bile bir eleştirel düşüncedir. Dolayısıyla şimdi bir taraftan gelecek nesilleri anlamaya çalışmak, onların ihtiyaçlarının belirlenmesi ve ona göre sistemlerin tasarlanması gibi konuları konuşuyoruz. Ama bir taraftan da kendimizi de konuşup düşünmemiz lazım. Yani işte mevcut sistemin içerisindeki artık X'ler çoğunlukla emekli olmaya başladılar galiba. Dün birini duydum, Y kuşağı 80'li, o da emekli olmuş. Erken <laughs> şeyden EYT'den. Ya mesela baktığın zaman tabii ki bu yasal bir haksa onu edinebilir ama bir taraftan baktığında da erkenmiş gibi de insan tabii ki düşünüyor. Zaten adı da öyle galiba, erken emeklilik. Şimdi o kuşaklarda biraz bir şeyleri düşünmesi lazım. Yetenek açığı konusu karşımıza çıkıyor o zaman. Aynı sistemin içerisinde kaldığımızda, mesela ben danışmanlıkta şirketlerin bana sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Özellikle üst yönetim seviyelerinde Z kuşağıyla çalışamamak. Niye çalışamıyorlar? Onları anlama konusunda, disiplin konusunda, onların ihtiyaçlarını, beklentilerini anlama, onları yönetme konusunda. Dolayısıyla o ilişkilerin ve süreçlerin tasarlanması. Ama bu demek değildir ki ya böyle de bir nesil geldi, her şeyde bunlara göre uyduralım. Hayır, burada bir denge sağlanması gerekiyor. Şimdi bakın mesela 2024 yılında iş dünyasının önceliklerini size söyledim. Orada ne var? Çalışan yetenek konusu var. En önemli gündemdekiler işte zaten bu Z kuşağındakiler ve sonra gelecek olanlar. Yani şirketin çalışanları olmadıktan sonra nasıl devam edecek ki? İş modeli geçerli olsa bile onu yapacak birisi lazım. Ha nasıl full otomasyona geçer? Yine yani bir insan lazım önümüzdeki bir 50-100 yıl boyunca diye düşünüyorum. Bu eğitim konusuna da bir bakalım mı? Geleceğin eğitimiyle ilgili böyle bir şey, yapay zekanın yarattığı bir görsel göstermek istiyorum size. Alanlar nasıl olacak?
İşte mesela görüyorsunuz şeffaf doğanın içerisinde bir yerdeler. Belki de sanal bir evrenle yarattılar orayı, dışarıdaki görüntüyü. Oturdukları şeyler, koltuklar, sandalyeler, kullandıkları ekranlar. Tabii bilgisayarlar şu ankiyle hemen hemen aynı. Yapay zeka orada biraz şey yapamamış yani geçmişten aldığı için verileri. Mesela ben bununla ilgili 2-3 projeye çalışma hazırlamıştım. Ne? İşte 2030 yılında, 2025 yılında atıyorum bir projemiz var. O zaman şeyler nasıl gözükecek? Mesela ekranlar nasıl olacak? Ondan sonra ne yiyecek, ne içecek? Trendlerle ilgili şeyler, öngörülerim. Bu mesela önemli bir konu. Çocukların özellikle eğitimle ilgili nasıl bulunacak? Yani bence 10 yıl sonra, 20 yıl sonra hala bir yer olsun, oraya gideyim günlük böyle 7 saat, 8 saat. Cem Yılmaz'ın oğlu diyor ya, ya okul güzel ama 8 saat çok vakit alıyor. Gereksiz <laughs> bence. Ya oraya verdiği 8 saati kayıp olarak görüyor çocuk. Dolayısıyla da böyle olmayabilir ama farklı formatlar tabii ki de olacaktır. Yani hani yine bir yere gidilir. Biz nasıl kütüphanelere gidiyorduk? Müzelik olarak kullanabilecek temsili yerler belki olur. Zaten üniversitelerin de geleceği biraz böyle baktığınız zaman. Samet diyor ki like, like, like diyor. Kesinlikle katılıyorum. Bakayım. Ben likelamışım arkadaşlar. Yani ben likelamışım, onu likelamayanlar düşünsün. Dur bakayım. Targutay. Yaramazlık yapma. <laughs> Geleceğin iş gücünü şekillendirme konusunda da bence artık Z kuşağına biraz daha bırakıp bizim alfalara, betalara bakıyor olmamız lazım. Dediğim gibi hem yaratıcılığın yapay zeka ile birleşimi hem de keşfedilmemiş yeni bölgelere açılacak kapılardan bahsediyoruz biz bu gelecek nesillerle, kuşaklarla beraber. Şimdi bu kapı açılma konusu çok önemli. Yani sen hep aynı yoldan giderek, hep aynı kapıyı açarak farklı bir yere çıkmayı bekleyemezsin. Senin farklı yollar, farklı kapılar açman lazım ki farklı bir yere çık. Yani dolayısıyla da bu konuda bize yardımcı olabilirler diye düşünüyorum bu kuşaklar. Tabii ki burada önemli toplumsal, sosyal konuları etkileyecek şeyler de var. Onların da altını bence çizmemiz gerekiyor. Özellikle deepfake medyanın gerçeğin sabit bir kavram olmadığı anlamına geldiği bir dünyada ve burada bir veri var, o önemli. 2026 yılına kadar tüm çevrim içi içeriğin %90'ı yapay zeka tarafından oluşturulabilir. Yani hayatlarını gerçekliği arayarak mı geçirecekler? Şimdi ben 5 yıl önce, 6 yıl önce Hep şunu söylüyordum. Bakın gerçeklik kavramı değişecek. Ne gerçek ne değil artık bilemeyeceksin. Dolayısıyla da bilemediğin noktada da gerçeğin peşine düşme gibi bir ihtiyacın kalmayabilir artık. Yani gerçek nedir, bu gerçek mi, hangisi gerçek, senin gerçeğin, benim gerçeğim. Dünyada 8 milyar insan var, 8 milyar farklı gerçeklik olabilir. Nasıl olabilir? İşte bu sanal gerçeklikle, arttırılmış gerçeklikle. Şimdi Metaverse hız kesti gibi oldu ama bu teknoloji şirketleri harıl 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 haritalama üzerinde çalışıyorlar. Fiziki dünyayı haritalama. Çünkü onları haritalandırıp dünyayla birleştirecekler gerçek dünyayı. Dolayısıyla da gerçeğin ne olduğunu bilemediğimiz bir noktada yeniden bir tanımlama gerekebilecek. Özellikle bu sahte şeyler, fake news'lar, deep fake'ler. Mesela politikada, seçimlerde şimdi Amerika'da deniyor ki bunlar yasaklansın ki yapay zeka şeyleri üretmek, politik seçimler var bu yıl, bunlar etkilenmesin. Bu konunun da önemli olduğunu düşünüyorum ve altını çizmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve 21. yüzyılda özellikle bir önceki yüzyıldan 1000 kat daha fazla teknolojik gelişim yaşayacağımız bir dönemden bahsediyoruz. Ben mesela geçtiğimiz günlerde size şunu da anlattım. Acaba 45'lerden beri, 1945'lerden beri yıkıcı değişiklikler olmuyor mu bilim dünyasında? Mesela bunları da konuştuk ama son 300 yılda olan gelişmeler son 20 yılda oldu. Ne gibi? Yani büyük değişiklikler. Dolayısıyla da bu hız konusu ilerleyen zamanlarda daha da artacak ve zaman kavramının da ben bu noktada değişeceğini düşünüyorum. Yani işte mevsimler, saatler, günler, aylar, haftalar, onlar da bence böyle olmayacak. İlerleyen zamanlarda betaların neyi miras alacağı da çok önemli diyor. Başka bir trend sitesinde bunu okudum. 2040'ta doğanlarla diyor kimlik şeylerini, bilgilerini, kültürel bilgilerini, işte kodlar anlamında çok paylaşmaları olası olmayacak diyor ve nesillerin çok katmanlı olmasından bahsediyor. Dijitalden yapay zekaya geçme konusu. İşte mesela ben bunları merak ediyorum ve heyecanlanıyorum. Bu manipüle edilmiş bir medyada, manipüle edilmiş bir internet dünyasında gerçeklikle aslında yaratılmış gerçeklik arasındaki fark nasıl yakalanacak ve işte orada niçin mesela eleştirel düşünceye ihtiyacımız var? İşte bu kadar soyut ve hızlı giden dünyaları anlamlandırabilmek için. Bunların aletlerine de baktık. Ben şimdi burada kendim de tekrar yakından görüyorum. Bu şeyler vardı ya Emre, arabaları, işte Spotify vesaire, Walkman. Kendime de koymuşum onu, bir yakından tekrar anlatayım. Mesela Builders kuşağının, onlar 1925 ile 45'e inşa eden kuşak demişler ama liderlik stili kontrol etmekmiş mesela. Baby boomerların yönetmekmiş. X jenerasyonunun koordine etmekmiş. Ondan sonra bu Y jenerasyonunun liderlik stili rehberlik etmekmiş.
Z jenerasyonu liderlik dediğin zaman diyor ki liderlik empower etmek, yani güçlendirmektir diyor. Bakın alfa kuşağının liderlik anlayışı inspiring, yani ilham istiyor. Bu kanal o zaman tam alfa kuşağı için, çünkü biz de ilham ve vizyon kanalıyız. <laughs> Öğrenme stilleri. Mesela bakın önemli. Şey kuşağı, builders'lar, yani inşa eden kuşaklar öğrenmeyi formal yapıyormuş. Yani bu formal, informal şey var ya. Baby boomer'lar daha yapısal öğrenme, X kuşağı katılımcı öğrenme, Y kuşağı interaktif öğrenme, Z kuşağı multimodal, yani çok şeyli olabilir bu. Ondan sonra alfa kuşağının öğrenme modeli virtual, yani sanal. İşte bunların ben önemli değişiklikler yaratacağını, önemli farklılıklar yaratacağını düşünüyorum. Size bir saat boyunca kuşakları anlattım.